Merhabalar sevgili Başak ve Yükselen Burcu Başak olanlar, 22-28 Mart haftası haftalık yorumlarına hoş geldiniz. Evet, bu hafta boyunca artık Güneşimiz, Venüs'ümüz Koç burcunda ve sizin 8. ev alanınızda ilerleyecekler. Maddi kaynaklar, paylaşılan kaynaklarla ilgili size bir nefes aldıracak bir alan burası. Onun dışında bu hafta bir dolunayımız var hafta sonunda. Pazar günü gerçekleşecek. Bu dolunayın etkilerini Perşembe günden itibaren alacaksınız. Özellikle sizin için maddi konular çalışacak. İkinci evinizde çünkü bir dolunay. Burada da bazı belirsizliklerin artık ortaya çıkıp daha net bir şekilde ortaya çıkacak ve görünür hale geleceğini söyleyelim. Tabii para kaynakları, gelirleriniz, giderleriniz, beklediğiniz bir konuda bir gereklilik olan bir konuda miras olabilir, sigorta, vergi, emeklilik gibi konular. Yani beklentilerinizin olduğu alanda bazı kazançlar olabilir. Aynı zamanda bir harcama da yapabilirsiniz ve bunun etkilerini bu hafta boyunca da yaşayacaksınız. Bir kredi mesela söz konusu olabilir. Bir borcu kapatmak için ya da herhangi bir şey satın almak için de olabilir. Şimdi haftanın ilk iki günü pazartesi ve salı ay 11. evinizden geçiyor. Aile, aile yakınları, sosyal çevreniz, arkadaşlarınız çok fazla gündeminizde olabilir. Bu iki gün boyunca. Merkür'ün de buraya desteği var. Ortaklıklar, eşiniz veya ortak bir iş yapıyorsunuz. Bu alandan gelecek bir destekle bir tanışma, yeni bir tanışma söz konusu olabilir. Çarşamba, Perşembe günü Ay Aslan Burcu'nda ilerleyecek. Sizin 12. ev alanınızda. Tabii 12. evden geçerken biraz daha içe dönmek, kapanmak, yalnızlaşmak, ruhsal bir sezgisel bir durum da yaşatabilir size bu iki gün. Cuma günden itibaren ise Ay sizin burcunuza geçecek, Başak Burcu'na. Cuma ve Cumartesi günü. Ayın bu burçta ilerlediği bu iki gün ilişkilerinizle ilgili konular gündeminizde olabilir. Evli olanlar evliliklerinle ilgili bazı konuları netleştirebilir. Bunları konuşabilirsiniz. Evli olmayanlar belki kendi kişisel hayatlarına bazı yenilikler getirmek fikri alabilir. Böyle bir karar ortaya çıkabilir. Taşınma, yer değişikliği olabilir veya belki görünüşünüzle ilgili bazı değişimler yoluna gidebilirsiniz. Ama daha fazla ortaklık ve ilişkiler ya da evlilikler gündeminizde olacağını söyleyebilirim. Tabii hafta sonu da para konuları yine gündeminizde olacak. Keyifli, güzel, biraz hafta ortasında belirsizlikler yaşayabilirsiniz ama ona rağmen olumlu bir hafta olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.